Instagram üzerinden ve yorumlardan bana ilettiğiniz robot süpürge alırken hangi özelliklerine dikkat etmeliyim, robot süpürge baktığımda hangisini almalıyım, bu özellik ne, şu ne ya da cihazın içerisindeki fırçanın kalitesine gibi sorular yönelttiniz. Ben de bunun üzerine robot süpürge alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor konusu hakkında bir video çekmeye karar verdim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Bu videoda bahsettiğim gibi sizlere hangi robot süpürgeyi tercih edebileceğiniz, daha doğrusu robot süpürge alırken nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda birkaç öneride bulunacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videomu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Biliyorsunuz ki piyasada çeşitli bir sürü robot süpürge var. Bunların her birinin farklı farklı boyutları, farklı şekilleri, renkleri ve farklı özelliklere sahip olanları bulunmakta. Her birininki tabii ki bütçesi birbirinden farklı. Bazıları çok düşük bütçeli, bazıları ise bütçe olarak gerçekten yüksek. Burada sizin dikkat etmeniz gereken nokta sizin hem bütçenize uygun olacak hem de sizin ihtiyaçlarınıza karşılayacak bir süpürge almanız. Gereğinden fazla son model diye en yüksek süpürgeyi almak zorunda değilsiniz. Sadece sizin amacınıza hangisi hizmet edecekse karar vermeniz gereken ve daha doğrusu tercih etmeniz gereken süpürge o olacaktır. Peki bu noktada nelere dikkat edeceğiz? İlk başta dikkat etmemiz gereken konu robot süpürgenin pil, yani batarya kapasitesi. Batarya kapasitesi ve robot süpürgenin çalışma wattı. Bunları öncelikle göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Hangisinin çalışma uzunluğu daha fazla ise ilk baştaki kriteriniz o olsun. Yani önünüzde birkaç seçenek var ise bu seçenekler arasında ilk etapta robot süpürgenin kaç saat çalıştığına, daha doğrusu aktif olarak kaç saat hareket ettiğine, süpürme işlemi yaptığına dikkat etmemiz gerekiyor. İlk dikkat etmemiz gereken nokta benim için bu. Siz tabii ki diğer bahsedeceğim konulara ya da diğer bahsedeceğim noktalardan da bir tanesine daha çok önem verebilirsiniz. Ben bir sıralama yapmadım. Sadece aklıma geldikçe bir yere not aldım. Ardından da sizlerle paylaşıyorum bunu. İkinci bir dikkat etmemiz gereken şey robot süpürgenin emiş gücü. Robot süpürge ne kadar kuvvetli bir çekiş sağlarsa, yani motorun ne kadar güçlüyse vakumlama kuvveti de o kadar güçlü olacaktır ve yerde toz, kir herhangi bir şey bırakmayacaktır. Bu aşamada robot süpürgeler arasında yine karar verirken emiş güçlerini dikkate alın. Bunları baz alarak bu şekilde bir kıyaslama yapın. Yani robot süpürge, dikkat edecek olursanız bazı robot süpürgeleri fiyatı daha yüksektir ama emiş güçleri daha düşüktür. Onlara ek özellikler eklemişlerdir. Haritalandırmasını daha güçlü yapmışlardır ya da çalışma uzunluğunu birazcık daha artırmışlardır gibi seçenekleri bulunmakta. Ayrıca hangi robot süpürgeyi tercih etmeliyim konusunda bir başka videom daha var. Birkaç robot süpürge arasında kıyaslama yaptım. Onu da videonun sonunda seçilebilir içerikler arasında ekleyeceğim. Oradan da kontrol edebilirsiniz.
Bahsettiğim gibi ikinci seçeneğimiz robot süpürgenin emiş gücü. Emiş gücüne dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer dikkat etmemiz gereken konusa kullanılan HEPA filtrenin kalitesi. Yüzde kaç oranında geçirgenliğe sahip olduğunu süpürgelerin detaylı açıklamalarında bulabiliyorsunuz. HEPA filtre eğer %90'ın altında bir geçirgenliğe sahipse bu HEPA filtre sayılmıyor. Bunu kesinlikle almamanızı öneriyorum. Çünkü o toz haznesinin arka tarafına koydukları filtreden dışarıya toz çıkışı veya mikropartiküllerin çıkışı olacak olursa evinizde eğer solunum sıkıntısı yaşayan, daha doğrusu solunum hastalığı olan birisi var ise bundan çok büyük oranda etkilenecektir. Bu da dikkat etmeniz gereken üçüncü bir nokta. Bir diğer dikkat etmemiz gereken konu ise kullanmış olacağınız, yani alacak olduğunuz robot süpürgenin bir mobil uygulama desteği var mı? Mobil uygulama ne işime yarayacak diye düşünebilirsiniz. Hatta birçok insan böyle de düşünüyor ama bu maalesef ki yanlış bir düşünce. Robot süpürgeyi sadece evinizde olduğunda üzerindeki tuşa basıp çalıştırmanız aslında size çok da bir fayda sağlamıyor. Ben nasıl kullandığımı size söyleyeyim. Robot süpürgemin uygulaması üzerinden evde olmadığım, işte olduğum zamanlarda robot süpürgeyi aktif ediyorum. Hatta bazen sadece temizlemesini istediğim odaları seçip o odalara sadece robot süpürgeyi yönlendiriyorum ve ev temizliğini ev dışında olduğumda rahatlıkla yapabiliyorum. Uygulama desteği robot süpürgelerde bu gibi faydalar sağlayacaktır size. Hiçbir uygulaması olmayan robot süpürgelerde zaten ilk çıkan modellerden maalesef ki bunlardan birini sipariş ettiyseniz çok bir faydasını göremeyeceksiniz. Çünkü ne haritalandırması var, ne doğru bir şekilde süpürme işlemi yapar, ne de işinize gerçekten yarar. Dip bucak bir temizlik kesinlikle yapmaz bu tarz süpürgeler. Burada bahsettiğim ve dikkat etmemiz gereken nokta uygulama desteği kesinlikle olmalı. Diğer dikkat etmemiz gereken nokta da uygulama desteği var. Peki uygulama desteği içerisinde haritalandırma sistemi de sunuyor mu? Bazı robot süpürgelerde uygulama desteği var, uygulaması var. Çalıştırabiliyorsunuz, durdurabiliyorsunuz, emiş gücünü artırıp azaltabiliyorsunuz. Ama maalesef ki bir harita çıkartamıyor. Böyle robot süpürgeler de sizin işinize yaramayabilir. Ha, küçük bir eviniz vardır, haritalamaya ihtiyacınız yoktur. Her tarafı süpürsün sürekli, her süpürmede her tarafı süpürsün isterseniz bunu tercih edebilirsiniz. Ama benim tercih ettiğim modeller arasında kesinlikle ve kesinlikle akıllı haritalandırma olmak zorunda. Çünkü bazen evin sadece bazı noktalarını temizlenmesini istiyorum. Ev dışındayken o noktayı seçiyorum ve sadece gidip o noktayı süpürüyor. Ama haritalandırma özelliği olmayan robot süpürgelerde maalesef böyle bir şansınız bulunmamakta. Bir diğer dikkat etmemeniz gereken özellik de yan fırçalar. Bu yardımcı fırçalar var robot süpürgelerde. Dikkat etmişsinizdir. Bazılarında tek, bazılarında çift, hatta bir tane robot süpürgede 4 tane yan fırça olduğunu görmüştüm ben. Bunun ne gibi faydası olur? Açıkçası robot süpürgelerde yan fırçanın bir tane olması yeterli. Bu yan destekleyici fırçanın anlamı şu.
Önüne gelen, yani köşelerden geçerken köşelerde kalan tozları ana fırçaya yönlendirmek. Yani bunun başka hiçbir numarası yok. İki tarafta olmasının sizin için bir artısı yok. Neden diyeceksiniz? Robot süpürge zaten bir kenardan yaklaşarak köşelere ulaştığı için bu diğer tarafta boşa dönen fırçanın herhangi bir anlamı kalmıyor. Yani bir taraftaki köşeyi zaten robot süpürge alıyor. Ve köşe süpürme işlemi için de zaten robot süpürgeler genellikle fırçanın olduğu tarafa denk getirdiği için hiçbir sorun yaşamıyorsunuz ve ikinci bir fırçaya da gerek kalmıyor. Yani sadece iki tane fırçası var diye daha yüksek emiş güçlü ve bataryalı bir cihazdan vazgeçip iki tane yan fırçası olan cihazı tercih etmeniz sizin için faydalı olmayacaktır. Bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta da alacağınız robot süpürgenin yüksekliği ve evinizdeki koltukların yüksekliği, alt taraftaki boşluğu. Neden diyeceksiniz? Robot süpürgelerin birbirinden farklı boyutları var. Bazı robot süpürgeler 8.2 santim, bazıları 9 santim, hatta bazıları 10.5 santime kadar ulaşıyor. Xiaomi'nin bir modelinde belki görmüşsünüzdür. Üstünde yuvarlak bir çıkıntı var. Bu cihazın daha yüksek olmasını sağlıyor. Bu cihazdan aldığınızda ve evinizdeki koltukların yüksekliği bu cihazdan daha düşük bir seviyede ise robot süpürge o koltukların altına girmeyecektir. Sizin her süpürtme işleminde koltukları kaldırmanızın da sizin için bir faydası olmayacağı için böyle robot süpürgeleri de tercih etmemeniz gerekiyor. Bir robot süpürge almadan robot süpürgenin yüksekliğini öğrenin. Ardından da evinizde altına dahi girmesini istediğiniz koltuk, yatak, dolap tarzı şeylerin yüksekliğini de ölçün ve buna göre bir cihaz tercih edin. Çünkü bahsettiğim gibi altına girmediğinde zaten sizin için sadece halıları süpürmesi veya boş alanları süpürmesinin çok da bir anlamı olmayacaktır. Tercih etmemiz gereken bir diğer özellik de robot süpürgenin paspaslı olması veya olmaması. Peki bunu neye göre tercih edebiliriz? Robot süpürgelerin biliyorsunuz bazılarında paspas da var ve çıkartılıp takılabiliyor. Ancak evinizde halı flex var ise bu paspaslı olan ürünleri tercih etmenizin sizin için bir faydası yok. Çünkü zaten halı flexleri sürekli söküp takamayacağınız için sadece süpürme işlemi yapan bir robot süpürge sizin için yeterli olacaktır. Ekstradan paspası ihtiyacı olan bir süpürgeye sizin de ihtiyacınız yok. Yüksek halılara robot süpürgelerin hemen hemen hepsi tırmanabiliyor. Daha doğrusu 2 santime kadar hemen hemen yüksekliğe sahip bir engeli aşabiliyorlar. Eğer evinizde oda geçişlerinde veya ev içerisinde odalar arasında geçişlerde 2 santimden daha yüksek bir engel var ise robot süpürgeler bunu geçmeyecektir. Bunu da göz önünde bulundurun alırken. Robot süpürgelerden bir tanesini tercih ederken bu robot süpürgenin içerisindeki HEPA filtre, yan fırça ve ana fırçanın bir ömrü var. Bunları da dikkate alın ve daha sonrasında bu yedek parçaların maliyetleri ne, onları da önceden araştırın. Çünkü bazı modellerin fiyatı uygun ama yedek parçaları gerçekten pahalı olabiliyor.
Bunu da önceden araştırın. Daha sonrasında bu cihazların içerisindeki bu bahsettiğim 3 şeyin ömrü dolduğunda alacağınız ek malzemelerin size daha çok maliyeti olmaması açısından faydalı olacaktır. Son olarak da eğer evinizin içerisinde yerle teması olan birden fazla dekor var ise, daha doğrusu çok fazla dekor var ise ve bu dekorların arkasına geçilebilecek bir mesafe yoksa robot süpürge size göre değildir. Çünkü evinizin içerisinde normal süpürme işlemi yaparken bunların yerini değiştiriyorsunuz ama robot süpürge bunların yerini değiştiremeyeceği için ve tabii ki aralarında eğer arkasına geçecek mesafe bulunmadığı için buralara giremeyecek ve süpürme işlemini sağlıklı bir şekilde yapamayacaktır. Ya her süpürme işlemi öncesinde bu yere teması olan irili ufaklı dekorlarınızı kaldıracaksınız ya da robot süpürge tercih etmeyeceksiniz. Robot süpürge alınırken dikkat edilmesi gerekenler videom bu şekildeydi. Eklemek istedikleriniz veya sormak istedikleriniz olacak olursa yorumlar kısmından veya Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.